Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Minecraft oynuyoruz. TNT'lerle uğraşacağız bu bölümümüzde. Yani ilk bölüm olduğuna göre. Hemen şimdi arkadaşlar, siz normal bir tane de TNT'yi patlatınca şak gidiyor. Patlıyor TNT ve siz ölüyorsunuz. İşte onu nasıl desem ayarlayacağız. Hemen ilk elimize TNT alıyoruz. Kızıl taşı diyoruz ve düğme alıyoruz. Bunları aldıktan sonra Obsidian diye bir şey alıyoruz. O kadar. Evet, TNT'leri diziyoruz. Rastgele işte ben diziyorum. Siz istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Diziyorum ben diziyorum. Dizdim. Şuradan başladım. Şöyle yaptım. Bu obsidianlardan ev kuracağız. Küçük minicik bir ev kuralım. Kuruyoruz evi. Tek tek gidiyoruz. Kurduk. Kurduk arkadaşlar. Şimdi kurduğumuz bir de meşale de alalım. Evin içi acayip karanlık oluyor. Şöyle koyalım birkaç yeri. Her tarafını kapatın. Özellikle altını. Herkes altını unutuyor. Ben unuttum. Ha şuradaki XP'm gitti. Sıfırlandı. Ben de onu yapmaya anında yaptım. Boşverin ya. İşte bunun içinde hiç zarar görmüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir. Gördüğünüz gibi patladı. Hiç zarar görmüyorsunuz dediğim gibi. Creeper patlasa bile zarar görmezsiniz için. Ama içinde patlarsa zarar görürsünüz. Dışında patlasa göremezsiniz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ikisini kıralım. Orayı ben sığarım. Ben gireyim şu içeriye.
Burasıymış. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Hemen Survivor'a geçelim. Böyle zırh falan yok arkadaşlar. Ve sonuç. Altı kapatmayı unuttuk. Arkadaşlar XP gitti. Anca hatırladım. Havaya uçtu. <laughs> XP nasıl kazanırsınız? T basarsınız. Şu işareti koyarsınız. Şu işareti. XP yazarsınız. Boşluk bırakırsınız. 1 yazarsınız. 8 tane 9 tane 0 koyarsınız. 10 yaparsanız olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. Gördüğünüz gibi XP'mizi verdi. En çok 24 kaçtı o en çok? 24.000, şimdi anlarız. 791, evet. 24.791'e kadar oluyor. Gördüğünüz gibi 24.791 daha da artmıyor. İşte biz devam edelim. Evet arkadaşlar. Az önce altı şey yapmayı unuttuk. Kapatmayı unuttuk. Kendi yaptığım şeyi kendim düştüm. Şansa bakın. Asıl ilk olarak altı kapatsak daha iyi. Üstü boş verin arkadaşlar. Şöyle açalım. TNT'mizi düşelim. Filan filan her tarafa. TNT.BT kulübü. Şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Ben çok güzel dünyalar yaptım. Sonra bilgisayar format attırıldı. Her şey gitti. Her şeyi yeni baştan yüklemek zorunda kaldım. Çok da iğrençti. Arkadaşlar Kızıltaş koymanıza gerek yok. İsterseniz böyle TNT ile de yapabilirsiniz. Size bir şey olmayacak zaten. Ben TNT ile yapsam daha iyi. Şu üstte de koyalım ki iyi olsun. Altı üstte ışık var mı? Yok. Üstü açıkmış. Aa, bu ne?
Sıfır yapalım ve basalım. Gebermemiz imkansız. Basalım. Ama geberebiliriz de. Gördüğünüz gibi cana bakın. Cana bakın. <laughs> Hiçbir şey olmadı bize. Ve sonuç. Arkadaşlar bu kadar değil. Arkadaşlar bir dakika. View. Vay be, çekiyormuş. Arkadaşlar çekiyormuş, şimdi fark ettim. Sesimi çekiyormuş. Bir tanesini çekmiştim zaten, sesi gitmiş diye. Sesi yoktu onda. Çok sinir kapmıştım arkadaşlar. Hem de nasıl. Arkadaşlar TNT'ler öyle patlatılır. Ama mesela siz geldiniz bir tane evde patlattınız. Şak. Ölürsünüz. Başka bir sonuç yok. Ölmezsiniz. Oha yani. Başka bir şey demiyorum. Yani şundan da yapılıyor. Şunu katman taşı diye. Acayip bir şey. Kötü katman taşını patlatamıyor. O da güzel. Ezik büzük TNT. Güçlü bir tane TNT katman taşını patlatamıyor. Taş ya. Ey Allah. Ama bence de güzel he. Patlatamasa bile güzel.
Arkadaşlar benim adım da Furkan. Ve bir tane ben şimdi unutmuştum öteki hesabımı. Öteki hesabımı unuttuğum için şeyde hesabım vardı. Unuttuğum için format takıldığı için o da gitti. O gittiği için de artık onda da bir sürü videom vardı. Beyblade yapımı falan biliyordum. Onları da çekeriz arkadaşlar.